Herkese merhabalar. Dünya tarihinin kanlı ve karanlık arşivine ışık tutan YouTube kanalı Zanlı'ya hoş geldiniz. Ben Murat Arslan. Sizlerle bu serimizde dünya tarihinde seri katil unvanı almış kişilerin hayatlarını, kişiliklerini, işledikleri cinayetleri ve yargılanma süreçlerini tüm ayrıntılarıyla inceleyeceğiz. Bölümümüzde sizlerle İngiltere'nin en gizemli seri katillerinden biri olan Kenneth Erskine'i, yani namı diğer Stockwell Strangler'ı, Stockwell boğucusunun gizemli hikayesini mercek altına alacağız. Videoya başlamadan önce bu tarz içerikleri beğeniyor ve devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilir, video sonunda görüş ve düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Birleşik Krallığın kalbi Londra. 1986'da iç göç neredeyse bitmiş, artık dış göç almaya başlamış olan şehir sanayileşmede doruk noktasına neredeyse ulaşmıştı. Ekonomik ve sosyal anlamda taşlar yerine oturmaya başlamıştı. Fakat Nisan ayında ortaya çıkan bir seri katil İngiltere'nin gri havasına kasvet ve korku saldığında Londra bir kere daha korku ile yaşamanın stresli oksijenini doruklarına kadar yaşayacaktı. Her şey 9 Nisan 1986'da 78 yaşındaki Nancy Ames'in West Hill Wandsworth'taki bodrum katındaki dairesinde ölü olarak bulunmasıyla başladı. Nancy yatağında ölü olarak bulundu. Olay yerine çağrılan bir doktor kadının yaklaşık 3 gün önce öldüğünü ve doğal sebepleri belgeleyen bir ölüm belgesi imzaladı. Ancak odadaki değişikliklere göz gezdiren yardımcısı evde televizyonun olmadığını ve her zaman kapalı olan pencerenin açık olduğunu söylediğinde polis birimlerine durumun cinayet ve hırsızlık olabileceği söylendi. Polis birimleri cesedi otopsiye gönderdiler. Otopsi Nancy'nin boğulduğunu ortaya çıkarttı. Göğsünde morluklar vardı. Bu da katilin onu boğarken üzerine dizleriyle çöktüğünü gösteriyordu. Katil zorla girildiğine dair hiçbir iz bırakmamıştı. Çarşafları kontrol eden birimler Afrika kökenli birine ait olduğunu düşündükleri bir saç teli buldular. Fakat net bir parmak izi yoktu ve DNA teknolojisi henüz kullanılmıyordu. Katil bulunamadı. Aradan bir ay geçmişti. 9 Haziran'da 67 yaşındaki dul bayan Janet Cockett'ın cesedi Güney Londra'da Stockwell Overton malikanesindeki dairesinde ölü bulundu. Dedektifler uğraştıkları şeyin bir cinayet olduğunu hemen anladılar. Bayan Cockett vahşice cinsel saldırıya uğramış ve birinin göğsüne çökmesi sonucu iki kaburgası kırılmıştı. Geceliği yırtılmış, sonra düzgünce katlanmış ve komodinin üzerine yerleştirilmişti. Dedektifler başka bir tuhaf özellik daha fark ettiler. Yatak odasının şömine rafına aile fotoğrafları yüzleri aşağı gelecek şekilde yerleştirilmiş ve olay mahallinden uzağa çevrilmişti. Polis olay yerinde bir avuç izi dahil olmak üzere bazı parmak izleri buldu. Bu izler polisin katile yakın olduğu ilk andı.
Davaya otopsileri yapması için dönemin ünlü patoloğu olan Doktor Ian West atandı. Kurbanları inceledi ve hepsinin katil tarafından tek elle boğulduğunu belirledi. Günümüzde otopsi teknolojisi çok ilerlemiş bir seviyede. Bugün uzman bir ekip bir otopside sadece maktulün nasıl öldüğünü değil, nasıl yaşadığına dair bile fikir elde edinebilir. Ama 1980'lerde dünyada otopsi teknikleri bu kadar gelişmiş değildi. Fakat İngiltere'de diğer ülkelere nazaran biraz daha gelişmişti. Bu konuda uzman olan Doktor West vakaya atanmış, nokta atışı tespitlerde bulunmuştu. İki otopsiyi de inceleyen Doktor West tek eliyle boğazını sıkarken diğer eliyle de ağzını kapattığını fark etti. Aynı zamanda katilin bunları uygularken dizleriyle de kaburga kısmına baskı uyguladığını morluklardan ve kırıklardan anlamıştı. Ve iki cinayet de bu şekilde işlenmişti. Maktullerin yaşları da hesaba katıldığında bu tarz bir durumda 30 saniye gibi bir sürede bilinç kaybı yaşanır. 2 dakika gibi bir sürede de ölüm gerçekleşir. Katil kendince işlediği cinayetlere doğal ölüm süsü vermiş olsa da 1980'lerin otopsisinde dahi mutlaka bu tarz şeyler ortaya çıkıyordu. Doktor West'in verdiği raporlara göre dedektifler iki cinayeti tek dosyaya getirebildi. Bir seri katil vardı. 27 Haziran 1986'nın erken saatlerinde emekli mühendis Fred Prentice odasının dışındaki koridordan gelen gürültüye uyandığında genç bir adamın odaya girdiğini gördü ve davetsiz misafir üzerine atlayınca başucu lambasını açmayı başardı. Bay Prentice bağırmaya çalıştı ama katil yaşlı adama sessiz olması için tehditkar bir hareketle parmağını dudağına götürdü. Daha sonra nefes borusunu güçlü bir şekilde sıktı. Sonra tutuşunu gevşetti. Sonra tekrar sıktı. Sıkmaya devam ederken sadece bir kelimeyi tekrar tekrar söyledi. Öldür, öldür, öldür. Bay Prentice yatağın başucundaki alarm düğmesine basmayı başardı. Ses gelmemesine rağmen saldırgan kontrolden çıktı ve bir anda kaçtı. Dedektifler artık iki dosyanın aynı katille bağlantılı olduğunu ve yeni bir seri katille karşı karşıya olduklarından emindi. İlk olarak küçük çaplı bir birim oluşturuldu. Basın katile sıcak hava katili adını vermişti. Basın birimleri ile konuşan dedektifler seri katil hakkında ellerindeki bilgilerin yetersiz olduğunu dile getirdiler. Fakat bir hata yapmışlardı. Katilin Afrika kökenli olduğunu ağızlarından kaçırmışlardı ve bu küçük hatanın ülkeyi tüm siyahi göçmenleri zan altında bırakacağından habersizlerdi. Katilin Afrika kökenli olduğunu duyan İngiliz halkı Afrika kökenli göçmen ve işçilere karşı ırkçı ve agresif bir tutum sergilemeye başladı. Bu onlar için kabul edilemez bir durumdu. 28 Haziran 1986'da Stockwell Park, Crescent'teki bir huzurevi olan Somerville Hastings House'tan bir ihbar geldi. 84 yaşındaki Valentin Gleim ve 94 yaşındaki Polonya doğumlu Zbigniew Straprava'nın cesetleri bitişik odalarında bulundu. Her iki adam da elle boğulmuş ve cinsel saldırıya uğramıştı. Katil gece nöbetçileri tarafından fark edilmiş ancak polis gelmeden önce ortadan kaybolmuştu.
Giriş yine açık pencere olarak belirlenecekti.
Bu korkunç suçu daha da tüyler ürpertici duruma getirebilecek bir durum vardı. Olay yerinde bir fanila ve bir tıraş makinesi bulunmuştu. Yani katil cinayetleri işledikten sonra aynı odada tıraş olmuş ve daha sonrasında duş almıştı.
Scotland Yard'dan dedektif baş müfettiş Ken Thompson davanın başına getirildi ve artık gazetelerin Stockwell Strangler olarak adlandırdığı adamı bulmaya çalışması için 200'den fazla dedektiften oluşan 500 kişilik bir ekip kurdu. Yorkshire canavarını yakalarken evrak içinde çok fazla boğulan birimler bu sefer farklı bir yol izledi. Büro personeli sayısının az, saha personelinin ise fazla olması istenmişti ve dönemin son teknolojisi olan Holmes adlı bilgisayarın birimlere yardımcı olması bekleniyordu. Sivil polisler gece boyunca onlarca huzurevini izledi. Korkunç çifte cinayetten 2 hafta sonra Strangler tekrar saldırdı. Bu kez Thames Nehri'nin diğer tarafında Kuzey Londra Islington'da öldürdü. 82 yaşındaki Dul William Carman, Marcus malikanesindeki dairesinde yatağında ölü bulundu. Çarşaf düzgünce çenesine kadar çekilmişti ve ilk cinayetten bu yana ilk kez açık hırsızlık izleri vardı. Bay Carman'ın biriktirdiği 400 ila 500 sterlin kayıptı ve yağma yapıldığına dair açık işaretler vardı.
Gelen haber Scotland Yard'da bir deprem etkisi yaratmıştı. Bu durum hiç beklemedikleri bir durumdu. Katilin sadece Güney Londra'da cinayetler işlediğini düşünen ve buna göre pozisyon alan polis birimleri adeta ters kartta yakalanmıştı. Bunun başlıca sebeplerinden birisi şuydu. Şayet katil nehrin diğer tarafında da cinayetler işliyorsa normal bir ölüm süsü verdiği için onlarca cinayet vakası çoktan normal ölüm olarak değerlendirilmiş ve gömülmüş olabilirdi. Aynı zamanda polis birimlerinin kontrol etmesi gereken yerin iki katına çıktığını da es geçmemek gerek.
20 Temmuz 1986'da 74 yaşındaki William Downes'ın cesedi Stockwell'daki Overton malikanesindeki dairesinde bulundu. Downes tanıdık bir şekilde boğazlanmıştı. Fakat bu sefer polis cinayet mahallinden mükemmel bir yeni ipucu yakalayabildi. Bahçe kapısından ve mutfak duvarından katilin avuç içi izlerini net bir şekilde almayı başardılar.
Katilin avuç içi izlerinin bulunması sevindirici bir haberdi. Fakat bir sorun vardı. Parmak izleri bilgisayar sistemine işlenmişti. Fakat avuç içi izleri henüz sisteme girilmeye başlanmamıştı. Polisin önünde 4 milyon kadar dosya vardı. Hepsini tek tek incelemesi gerekiyordu. Katilin Afrika kökenli olduğunu bildikleri için ilk olarak Afrika kökenli dosyaları ayırdılar. Daha sonrasında bunların içerisinde hırsızlık suçlarını da ayırdıklarında çok az bir dosya kaldı. 2 gün gibi kısa bir sürede katilin kim olduğunu parmak izleri ve avuç içi izlerinden eşleştirdiler.
Dedektiflerin suç mahallinde bulunan parmak izlerini hırsızlık ve küçük suçlardan uzun bir tutuklama geçmişi olan küçük çaplı bir dolandırıcı Kenneth Erskine'inkilerle eşleştirmeyi başardılar. Peki Kenneth Erskine kimdi ve neden bu cinayetleri işliyordu?
İngiliz bir anne, Antiguan bir babanın çocuğu olarak dünyaya gelen Erskine, Putney'de büyüdü. Erskine 4 oğuldan biriydi ve komşular tarafından İncil okuyan bir çocuk olarak tanınırdı. İlerleyen yıllarda kontrol etmesi çok zor bir çocuk olmuştu ve eğitimini uyumsuz çocuklar için olan bir dizi okulda aldı. Birkaç kez öğretmenlerine ve öğrencilere saldırdı. Bir fantazi dünyasında yaşıyormuş gibiydi. Erskine bir yüzme dersinde birkaç öğrenciyi boğmaya teşebbüs etmişti. Öldürücü dürtüleri olduğu açıktı. Başarısız bir hırsız olarak birkaç kez ceza almıştı. Kendi ailesi ondan kopmuş ve onlarla yıllarca hiçbir temas kurmamıştı. Polis, Erskine'in bir Rastafaryan olduğunu, hırsızlık alışkanlığı nedeniyle diğer Rastafaryanlar tarafından dışlandığını keşfettiler. Hakkında ayrıntılı bir çalışma yapılmadığı için erken yaşam hakkında çok az şey biliniyordu.
Ancak Erskine'i nerede bulacaklarını bilmiyorlardı. Sabit bir ev adresi yoktu ve müdavim olduğu herhangi bir adres de yoktu. Daha doğrusu onu tanıyan hiç kimse yoktu. Adeta bir hayaletti. Bunun üzerine baş müfettiş Ken Thompson radikal bir karar aldı. Katilin gerçek kimliğini ve fotoğraflarını basınla paylaştı. Burada Ken Thompson'ın amacı şehirdeki ırkçı kargaşaya son verip halkın gücünü de arkasına alarak Erskine'i yakalamaktı. Erskine soğuma süreci olmayan bir seri katildi ve her an her yerde saldırabilirdi. Fakat işler beklenildiği gibi olmadı. Polis birimlerinin telefonları adeta kilitlendi. Sürekli haber geliyordu. Fakat gelen haberlerin hepsi asılsızdı. Halk sokakta gördüğü her siyahiyi Erskine'e benzetiyor ve kendileri etkisiz hale getirip dövüyor, bağlıyor ve sonrasında polisi arıyordu. Ortalık tam bir yangın yerine dönmüştü. Polis istemeden Londra'yı ateşe vermişti.
80 yaşındaki Florence Tisdall 24 Temmuz 1986'da Putney Bridge yakınlarındaki lüks dairesinde ölü olarak bulundu. Elle boğulmuş, cinsel saldırıya uğramış ve katilin göğsüne diz çöktüğü kaburgaları kırık halde bulundu. Genç bir dedektif durum analizinde birimlerin hata yaptığını düşündü. Durumu Thompson'a iletti. Ona göre bu katilin bir rutini yoktu ve dengesizce hareket ediyordu. Yani bakılmayan bariz bir hata yapmış olabilirdi. Kendisinin Scotland Yard'da masa başına verilmesini istedi ve araştırmaya tekrardan başladı. Kimsenin tahmin edemeyeceği bir şey fark etmişti. Tüm bu cinayetler işlenirken Erskine'in Southwark'taki bir Sosyal Güvenlik Bakanlığı ofisinden işsizlik maaşı aldığını ve bir sonraki çekini 28 Temmuz'da tahsil edeceğini öğrendiklerinde kimse ona inanmadı. Israrları üzerine dedektif ekibi binayı gözledi. Genç dedektif haklıydı. Erskine parasını almak için tam zamanında geldi. Kuyruğa girmiş sıra beklerken onu kıskıvrak yakaladılar ve kelepçelediler. Erskine hiç münakaşa etmedi ve mücadeleye girmedi. Sonunda Stockwell Strangler'ın saltanatı sona ermişti.
Dedektifler Erskine'i sorgulamaya başladıklarında çetin bir cevizle karşılaştıklarını fark ettiler. Hiç konuşmuyor, duvarları seyrediyor, uyuyor ya da mastürbasyon yapıyordu.
Tamamen absürt bir karakteri vardı ve zihin sorunu olduğu aşikardı. Fakat onu deli olmadığını ispatlayan bazı deliller de vardı. Erskine yakalandığında üzerinde 10 farklı banka hesabına 3000 sterlin gibi para yatırmıştı. Aynı zamanda bir de kooperatif hesabından ev kredisi gibi bir kredi ödüyordu. Aslına bakarsanız Erskine o kadar da deli birisi değildi.
Davası 12 Ocak 1988'de Old Bailey'de başladı. 7 cinayet ve bir cinayete teşebbüsle karşı karşıya kaldı. 18 gün süren duruşmanın ardından Erskine tüm suçlamalarından hüküm giydi. En az 40 yılı yatacak şekilde 7 müebbet hapis cezasına çarptırıldı.
1996'nın Şubat'ında Kenneth Erskine tekrar haber gündemlerinde yerini aldı. Fakat bu sefer öldürmemişti. Erskine şaşırtıcı bir şekilde hapishanede birisinin hayatını kurtarmıştı. Seri katil olan Paul Wilson bir diğer seri katil olan Yorkshire canavarını bir köşede sıkıştırmış ve boğazını kablo dolamıştı. Boğulmak üzere olan Yorkshire canavarını kurtaran kişi Kenneth Erskine, yani namı diğer Stockwell Strangler'dı. Normal bir mahkum gibi davranmış, sorumluluğunu yerine getirmişti. Olayı gördüğü anda alarm tuşuna basmıştı. Olay yerine gelen birimler Yorkshire canavarını Paul Wilson'ın elinden kurtarmıştı. Stockwellbuğazlayıcısı hapishanede bir kişinin hayatını kurtarmıştı. Hayatını kurtardığı kişi ise ondan birkaç sene önce yakalanan, ülke gündemini oldukça meşgul eden Yorkshire canavarıydı. Öldürmek isteyense ünlü katillerden Paul Wilson'dı. Hikaye nereden baksak tutarsız, nereden baksan ahmakça. Fakat bir o kadar gerçek. Bu olayın üzerine Kenneth Erskine'in gelişme kat ettiğini düşünen psikologlar onu yeniden tedaviye almaya başladı. Gerçekten de gelişmeler vardı. Yakalandığında zeka yaşı 11 olarak belirlenmişti. Daha sonrasında yeniden terapiler almaya başlayan Erskine'in avukatı bu olayın ardından bir temyiz başvurusunda bulundu. Kenneth Erskine'in şartlı tahliyeyle salınmasını istiyordu. Dava görüldü. 40 yıl sonra 2038 yılında Kenneth Erskine'e şartlı tahliyenin yolu açıldı. İlerleyen günlerde Erskine'in durumunun ne olacağını zaman gösterecek. Kenneth Erskine'in absürt yaşamı ve absürt hikayesi işte bu şekilde. Videomuzun sonuna geldik. Video sonunda görüş ve düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.